Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Değerli saç sever takipçilerim, sizleri unutmadım. Sadece bahçe işleriyle çok yoğundum. O yüzden biraz saç videolarım gecikti. Saçlarıma bakar mısınız? Işıl ışıl oldu. Kolajen banyosu yaptırdım saçlarıma. Böyle ışığa ve neme doydu saçlarım ve yeni yeni saçlarım çıkıyor. Şimdi size tek bir malzeme ile nasıl saçlarınıza kolajen banyosu yaptırırsınız onu öğreteceğim. Muhteşem bir malzeme bu. Birazcık fiyatı pahalı ama her seferinde size bir yemek kaşığı yeterli. Bir yemek kaşığı kadar da alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle saçlarımdaki ışığı görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem. Bir de bahçede çalışıyordum. Baktım güneş var. Dedim takipçilerime şu saçlarımı bir çekeyim. Çünkü saçlarımı çekecek kimseyi bulamıyorum biliyorsunuz. Saç videoları konusunda çok sıkıntı yaşıyorum. Bahçede çalıştığımda tırnaklarım, ellerim çok boyandığı için, yapraklarla, toprakla kirlendiği için saç videosu hazırlarken de size öyle o ellerle hazırlamak istemiyorum. O yüzden saç videolarım birazcık gecikiyor, kusura bakmayın. Şöyle saçlarım gerçekten ışıl ışıl ipek gibi oldu. İç mekanda da bu şekilde görünüyor. Biliyorsunuz mürdüm kızılı boyama yapmıştım. 4 kez saçımı boyadım. Bir kez de dip boya yaptım. Beşincisini de dip boya şeklinde yaptım. Onu da yakın zamanda yaptım. Kolajen banyosundan önce yapmıştım. Gerçekten çok güzel oldu. Gören herkes saçlarıma hayran. Ben de çok seviyorum. Kimyasallar gerçekten saçlarınıza ve saçlı derinize çok zarar verir. İnanın ben yaşımı söylesem bir gecede milyon takipçim olur. Yani öyle söyleyeyim. Birçoğunuzun annesi olacak yaştayım diyebilirim. Birçoğunuzun ablasıyım zaten de annesi olacak yaştayım da diyebilirim yani. Şöyle bakın, saç diplerim, saçlı derim harika. Cildim de çok güzel. Cilt maskeleri, cilt tarifleri de vereceğim ama yetiştiremiyorum inanın. Videolarımı beğenmeden geçmeyin. Hem beğenin hem beni takip alarak birazcık beni yüreklendirin, cesaretlendirin. Çünkü evde bana muhalefet birisi var. Eşim saç videoları yapmamı istemiyor ama ben de saç bilgilerimi sizlere öğretmek istiyorum. Gerçekten her yaşta harika saçlarınız olabilir. Yaşınız kaç olursa olsun. Hele ki 40, 50, 60 yaşında bana yazanlar için en ideal yaş diyebilirim. Şimdi şöyle bakın, bir malzeme demiştim size. Burada jelatin tozu var. Ben böyle 2-3 yemek kaşığı kadar aldım. Aktarlarda satılıyor. Aktardan alabilirsiniz, internetten alabilirsiniz. Bu jelatin tozu muhteşem. Şöyle tepeli bir yemek kaşığı kullanacağım. Benim saçlarıma bu kadar yeterli olur.
Bu jelatin tozu hayvanlardan elde ediyor. Hayvanların kemik, kas gibi dokularından hazırlanarak yapılıyor. Gıdada da kullanılıyor biliyor musunuz? Pastacılıkta kullanılıyor. Kıvam artırıcı olarak kullanılıyor. Protein deposu bir toz bu, jelatin tozu. Hatta bunu kemik erimesi hastalığı olanlar içiyor da suyla eritip içilebiliyor. Şimdi ben de suyla eriteceğim. Çok az su ekliyorum. Bu bir tepeli yemek kaşığı benim saçlarıma bir sefere yetiyor. Miktarını kendi saçınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Fazla yapmayın çünkü beklediği zaman katılaşır, donar ve bir işe yaramaz. Saçınıza göre az yapın. Kıvamı böyle sürülebilecek şekilde akışkan olmalı. Dipten uca süreceğiz bunu. Sıcak suyla yapmayın, katılaşır. Soğuk suyu üzerine döküp hızlı hızlı karıştırıyorum. Bunu karıştırmak gerekiyor. Karıştırmazsanız beklerse bu katılaşır. Bu maskeyi hiç bekletmeden yapacağız. Gerçekten faydaları saymakla bitmez. Özellikle tepe kısmında saçları dökülenler, erkek kadın fark etmez. Bütün saç problemi yaşayan, saç çıkarmak isteyenlere bu videoyu atın. Bir malzeme ile saç çıkarabilirsiniz. Benim bu vazgeçilmezim. Biraz fiyatı pahalı olduğu için onu hani almakta zorlananlar olur diye ben en başından size maya maskeleri, tarçınlı maskeler verdim. Onlar da saçlı deriyi canlandırarak saç çıkarırlar. Ama bu kolajen içeren jelatin tozu maya maskesine, tarçınlı maskelere, yani şöyle söyleyeyim, onlardan 10 kat daha güçlü diyebilirim. Bakın şöyle kıvamı gittikçe koyulaşıyor. Zaten pastacılıkta kullanılan, tatlı yapımında kullanılan reçel, tatlı o da kıvam artırmak için kullanılan, mutfakta kullanılan bir gıda bu da, öyle söyleyeyim. Protein deposu, kolajen deposu bir jelatin tozu bu. Faydaları gerçekten saymakla bitmez. Saç dökülmenizi durdurur. Saçlar çıkarır. Yani şu tepe kısmındaki saçların ne kadar hassas olduğunu sizlere önceki videolarımda anlatmıştım. Kellik önce tepeden başlar. Tepeden saç dökülmeniz varsa hemen önlem alın. Lütfen bekletmeyin. Erken teşhis hayat kurtarır deniyor biliyorsunuz. Erken teşhis de bizde saç kurtarır. Lütfen teşhisinizi erken yapın. Bakın karıştırdıkça kıvamı çok güzel olmaya başladı. İçindeki bütün tortular eridi. Dediğim gibi kesinlikle bekletmeyeceğiz. Hemen bunu ben şimdi birazdan saçlarıma uygulayacağım. Dipten uca her yerine iyice sürüp yine saçlarımın üstüne bir poşet geçireceğim. Bir tülbent bağlayacağım. Başımı sıcak tutacağım. Evet, hava çok sıcak ama yine de bir poşet ve bir tülbent bağlayacağım. Poşet hani nemli kalmasını sağlamak için. Tülbenti de mutlaka bağlayalım.
Kışın üzerine bir şapka da takılabilir. Bu maskeyi yaz kış yapabilirsiniz. Saçınızda bekletme süresine gelince en az 4-5 saat, 7-8 saat bekletebilirsiniz. Ben genelde gece yapıp, akşam yapıp sabah yıkıyorum. Ya da sabah yapıp akşam yıkıyorum. Bakın şöyle ılık suyla bir kez şampuan yaparak yıkadım saçlarımı. Bebek şampuanı kullanıyorum. Çok güzel, çok ışıl ışıl olmuş ama işte böyle telefonun ön kamerasından ancak bu kadar kendi kendime çekim yapabiliyorum. O yüzden çekimlerimin kusuruna bakmayın, bilgilerime bakın lütfen. Zaten sizler de bana yazıyorsunuz. Çekimler için üzülmeyin, biz sizin bilgilerinizi çok beğeniyoruz, çok faydalanıyoruz diyorsunuz. İnşallah ipek gibi ışıl ışıl saçlarınız olsun ve olacak da. Gerçekten saç ve cilt çok önemli. Size aslında cilt için de çok güzel bir tarif vermek istiyorum. Çok basit bir tarifle bütün çizgilerinizden kurtulacaksınız. İnşallah arkaya bir fon bulabilirsem onu da hazırlayacağım. Yüzümü gösteremediğim için onu bir türlü çekemedim. Şöyle saçlarım gölgede, güneşte muhteşem. Hem rengi çok güzel. Mürdüm kızılı boyaydı bu. 4 kez boyayıp tam boyama yapıp bir kez de dip boya yapmıştım. 5 kez diyeyim. Çok hoş duruyor gerçekten. Ve saçlarım neme doydu. Faydalarını anlatmakla bitiremem ben bu kolajen maskesinin. Saçların, özellikle saçları kıvırcık olan ve kuru olan, saç kuruluğu problemi yaşayanlar da mutlaka yapsınlar. İpek gibi saçları olur. Saçlar böyle elinizin altından ipek gibi kayar. Gerçekten o kadar yumuşak ve o kadar canlı ki saçlarım, anlatamam. Saç diplerim güçsüz diyenler, saç dipleri de dökülme sorunu yaşayanlar da mutlaka bu maskeyi yapmalılar. Hiç pişman olmazsınız. Benim hangi tarifimi yapıyorsanız yapın. Çünkü çok eleyerek, çok inceleyerek size videolar hazırlıyorum. Hangi videomu yaparsanız yapın size zarar vermez. Sağlıklı beslenmek için de sağlıklı yemek tariflerimi, pasta tariflerimi de denemenizi isterim. Özellikle karaciğer temizliği videolarımı mutlaka saç takipçilerim izlesinler ve uygulasınlar. Bakın şöyle iç mekanda, dışarıda gerçekten çok güzel, çok hoş bir renk tonu. Hem renk çok güzel hem saçlarım ışıl ışıl ellerimin altından akıyor. Lütfen cesaret edip yapın. Bana yazıyorsunuz işte beyazlarım çok, cesaret edemiyorum. Ya ne olur ki birkaç boyamada zaten ben söylüyorum. Doğal saç boyamada birkaç boyamada renk oturmaz ama cesaretle yapmaya devam edin. Jelatin maskesi saç rengini değiştirmez. O yüzden saçlarını kimyasal boyalarla, hazır boyalarla boyayanlar da güvenle yapabilirler. Saçta koku oluşturmaz.
Sadece saç diplerinde canlanmayı, dolaşımı artırdığı için saçlarınızda, saç diplerinde çok kaşıntı olur. Bu yeni saçlarınızın geldiğini gösterir. Saçlarınızı kaşımayın. Oldukça ılık suyla yıkayın. Yaz aylarında saçlarınızı dayanabildiğiniz kadar soğuğa yakın su ile yıkamaya çalışın. O zaman böyle ışıl ışıl saçlarınız olur. Tabii bir de doğal saç boyama yaparsanız böyle her ışıkta farklı duran muhteşem bir saç rengi olur. Jelatin maskesini istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Ben ayda bir ya da ayda iki defa yapıyorum. Maya maskesiyle dönüşümlü yapabilirsiniz. Maya maskesi de sadece maya ile yaptığınızda saç rengini değiştirmez. Ve bu jelatin maskesi, maya maskesi olsun, bu maskeler saçlarınızı gerçekten özellikle tepe kısmını ormana çevirir, fışkırtır. Dökülen saçlarınızın yerine sürekli yeni saçlar çıkarır. Kapanış konuşmasını yapmak için Duman da gelmiş. Onu sevmem için böyle güzel numaralar yapıyor bana. Sağlık, mutluluk, huzur, bolluk ve bereket içinde olun. İpek gibi ışıl ışıl saçlarınız olsun.